Az önce 4. sınıflarla bir duyuru yapmıştım ama şimdi 3. sınıflara tekrar edelim arkadaşlar. Vize sınavı için son bir ayımız kaldı. Bu hem dersin hocası için hem dersi alan öğrenciler için önemli arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 gün önce YÖK, yani bizim bağlı olduğumuz en yüksek kurum, pandemi sürecinde 2019-2020 bahar eğitim öğretim yıl döneminin ilk 5 ayının örgün yapılmış olmasına rağmen kalan 6.
Ne sınavına? Ne bileyim. Sesini
ilk 5 haftası örgün olmasına rağmen 6. haftadan itibaren 16 hafta boyunca 14 hafta boyunca örgün eğitimden uzaktan eğitime geçilmesini onayladı. Bu yüzden artık siz uzaktan eğitim öğrencisisiniz.
Şunu alın düzgünce ya.
Dolayısıyla uzaktan eğitim öğrencisi olarak sizin yapmanız gereken arkadaşlar mutlaka ve mutlaka uzaktan eğitim sistemini takip etmek ve kurumun gösterdiği direktiflere uymak. Bu sayede bu dönem devam etmiş olacaksınız.
Oha, bu doluydu, ne çabuk.
Kimin mikrofonu açık ya? Ben göremiyorum ki.
He.
Kimin açıksa onu kapattırabilir miyiz? Bu mikrofonu nasıl açıyorsunuz? Ben merak ediyorum. Ay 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 ay. Neyse devam ediyoruz. Şimdi geliyor mu Meliha? Şimdi düzeldi değil mi? Tamam. Evet. Vize sınavından bahsediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 10 gün önce YÖK artık uzaktan eğitim sistemini onayladı arkadaşlar. Dolayısıyla artık uzaktan eğitim öğrencisisiniz. Dolayısıyla bu önümüzdeki 14 haftalık eğitim öğretim sürecini uzaktan eğitime geçireceğiz. Uzaktan eğitim sistemindeki iki temel sıkıntımız arkadaşlar, öğrencilerin devamını takip etmek. Bunun için sizin uzaktan eğitim sistemine girmenizi izliyoruz. İkincisi de öğrencilerin vize sınavlarını gerçekleştirmek. YÖK'ün aldığı yeni kararla beraber arkadaşlar vize sınavları bir ay içinde yapılacak. Bir ay içerisinde ödevlendirme yapılacak. Sisteme arkadaşlar ödev yükleyeceksiniz. Uzaktan eğitim sisteminde biz ödev diye bir yer açacağız her ders içerisinde. Siz de buraya ödevlerinizi yükleyeceksiniz. Bu dersin ödevi arkadaşlar bir tıbbi cihazı 5 dakika boyunca anlatacak bir sunum, bir video hazırlamak. Bu videoyu veya sunumu çektikten sonra, hazırladıktan sonra uzaktan eğitim sistemine girip dersin forum, PDF, içerik hazırlama sayfası içerisinde açılacak olan ödev kısmına yerleştirmek. Buradan da ödevinizi tamamlamış olacaksınız arkadaşlar. Genel olarak böyle ifade edebiliriz. Şimdi evet Ezgi, ekran videosu alma programları var. Ekran görüntüsü alma programları var. Ekran görüntüsünün üzerine sesinizi bindirebiliyorsunuz.
Şimdi şöyle oldu Merve, ben bugün bir işim vardı. O yüzden dedim dersleri herhalde yapamayacağım. Baştan duyurayım ki arkadaşlar son dakika olmasın diye. Fakat bu sabah iptal oldu o işim. Bugün boş olduğum için dersleri bugün yapabildim. Zaten bugün dersi de kaydediyorum ki inşallah bu dersi de ekleyeceğim. Video olarak uzaktan eğitim sistemine ekleyeceğim. Evet Ezgi, evet ekran videosu alarak yapabiliriz. Bu mümkün. Ben bunu tavsiye ediyorum. Her arkadaşımız önce bir sunum hazırlarsa, bir PowerPoint sunumu hazırlayıp bu PowerPoint sunumu üzerine sesini de kaydederek bir video haline getirip bana atabilse sevinirim. Bunun için Bandicam gibi programlar var. Başka programlar da var, araştırırsanız bulabilirsiniz. Ben 3-4 tanesini denedim mesela. Farklı farklı özellikleri var. Bu programlarla arkadaşlar görüntümüzü değil, sesimizi ve ekran görüntüsünü, yani bilgisayar ekran görüntüsünü ve sesimizi kaydettikten sonra bunu arkadaşlar uzaktan eğitim sistemine yüklüyoruz. Nereye? Ödev kısmına. Ödev kısmına bunu yüklediğimiz zaman ödeviniz arkadaşlar tamamlanmış oluyor. Temel olarak vize sınavımızı bu şekilde yapacağız. Bunun için yaklaşık bir ay süremiz var. Fakat siz yine de geç kalmadan bu projenizi hazırlayın. Birkaç hafta içerisinde vizeler başlamadan önce projelerinizi yükleyin. Çünkü arkadaşlar her derste bir vize hazırlayacağız. Her derste bir vize sınavı yapacağız. Bu yüzden de her dersin vizesi için bir hazırlık yapmanız lazım. Bu yüzden de yavaş yavaş bütün derslerinizi bir anda yapamayacağınız için bazı dersleri aradan çıkarın. Mesela bizimki çok kolay. Bir tıbbi cihazı 5 dakika anlatacaksınız. İşte nerede kullanılır, nasıl türleri vardır, kimler üretir, amacı nedir, hangi hastalıklara iyi gelir. Zaten bunları anlattığın zaman 5 dakika dolar. 5 dakika bir sunum hazırlıyorsunuz. Bu sunumu gerek kendi görüntünüz olabilir, bilgisayar ekranı olabilir, sesiniz olabilir. Bir şekilde video haline getirip bana yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu bir yanlış anlamayın da bir cep telefonunun karşınıza koyarsınız. Ben bu arada share'i bitireyim. Share'i nasıl bitireceğim? Stop share'den bitiriyorum. Evet. Yanlış anlamayın. Şöyle ben kendi görüntüm, benim görüntüm geliyor mu bu arada? What?
Geliyor hocam, hiçbir problem yok.
Ha. Yani bir cep telefonu alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi cep telefonunun kamerasını açıyorsunuz kayıt kısmına. Çok da zor değil. Kamerayı açtım. Açtım kamerayı. Video kısmına geçtim. Kayda geçtim. Bastım kayda. Kamerayı kendime çeviriyorum. Çevirdim, çevirdim, çevirdim. Ha. Çeviriyorum kamerayı kendime. Tuttum ben kamerayı.
Koydum kamerayı. Burada 5 dakika konuşuyorsun abiciğim. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Abi, hocam şöyle bir cihaz vardır. Bu cihaz şunu yapar, bunu yapar. İşte aspiratör cihazı hastanelerde kullanılır hocam. Aspiratör cihazıyla cerrahi operasyonlar esnasında vücuttan çıkan sıvıları ortamdan uzaklaşmak için kullanırız. Çeşitli üretim yöntemleri vardır. İçinde pompa vardır, saklama haznesi vardır, tek kullanımlık poşetleri vardır falan filan diye anlatıyorsunuz. Stop diyorsunuz, tamam mı? Stop dedikten sonra bana bunu uzaktan eğitim sistemine atıyorsunuz. Bir şekilde bunu atmanız lazım. Her öğrencimizden bunu bekliyoruz. Ha imkanım yok hocam, bilgisayarım yok diyorsanız bana WhatsApp'tan atın. Ama bunu bir şekilde bana atıyorsunuz.
Hocam benim bir fikrim var. Anlatayım mı?
Mevlüt olur.
Hocam mesela bazı bilgisayarda hani ekran kaydedici programları var. Oradan mesela hazırladığımız sunumu açıp oradan bazı fotoğrafları da ekleyerek oradan daha iyi değil mi?
Tabii.
Hani kendi illaki kendi videomuz olmasın diye.
Ya şimdi sizin, şimdi şöyle, hazır bir şeyi bana vermeyin. Bu ayıp olur yani. Yani yanlış anlamayın, internetten tıbbi cihaz PPT yazsan bir sürü PPT gelir. PowerPoint gelir. Onun bir tanesinin giriş sayfasına kendi adınızı yazıp da bana uzaktan eğitim sistemine atmayın. Bir emeğiniz olsun sizin de yani. Onu diyorum. İbrahim bir sorusu var. İbrahim 4. sınıflarda danışman ve dersin hocası farklı olduğu için kullanıyoruz. Son 10 dakikamız kalmış. Burada danışman ve dersin hocası diye bir kavram yok. Direkt uzaktan eğitim sistemine atacaksınız. Danışmana göstermenize gerek yok. Ben oraya attığınız ödeve bakacağım. Ödev olmamışsa ben geri dönüp size diyeceğim ki bu ödev olmamış diyeceğim. Veya ben bu ödev olmuş diyeceğim. Ben her hafta listeleri yayınlayacağım. Kimler ödev attı ve kabul ettim. Diyeceğim ki şu şu kişileri kabul ettim. Ahmet diyecek ki hocam ben de atmıştım, benimkini kabul etmediniz mi? Bakacağım Ahmet seninki olmamış diyeceğim. Ya böyle ödev mi olur diyeceğim. O yüzden de Mevlüt Hanım gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir evinizdeki aleti de olabilir ama evinizde kaç tip alet olacak sonuçta? Veya işte İbrahim gibi hastaneden bir şey çekebilirsiniz çalışanlar için. Ama onun dışında ya Dilara elinde ne varsa atacaksın yani. Bunu zipleyip atabilirsiniz. Atmada sıkıntımız yok. Önemli olan siz bir şeyler hazırlayın da ben size söylerim daha sonra. Şu var, sen eğer videoyu düzgün çekip atarsan sunuma gerek yok ki, ben senin sunumunu alsam ne yapacağım? Bizim için amaç arkadaşlar sizin vizeye dair girdiğinize dair bir elimize delil olacak ki vizeye girmeyen arkadaşlarımıza diyeceğiz ki sen vizeye girmemişsin ki diyeceğiz. Yani tekrar söyleyeyim, buradaki amacımız şu. Mesela şu an burada 63 kişi var. Ama bu ders alan kişi sayısı 100. Burada olmayan 30 kişi var. Bunun 3 tanesi, 5 tanesi hiçbir irtibatı yok. Şimdi bu arkadaşlara diyeceğiz ki biz sen vizeye girmemişsin. Arkadaş diyecek ki hayır hocam ben ne vize mi yaptınız, benim haberim yok. Diyeceğiz ki evet biz uzaktan eğitim sistemimiz vardı resmi. Biz orada bir ödev açtık. Evet. Sen sana ödev göndermedin. Hocam ben göndermedim ya o zaman. O zaman vizeye girmedim. Yani bizim buradaki amacımız sizin vizeye girip girmediğinizi test etmek arkadaşlar. O yüzden uzaktan eğitim sistemine göndererek ancak bunu yapabilirsiniz.
Diye ifade ediyorum.
Hocam yani lafın kısası ya sesimiz ya da videomuz olması gerekiyor.
Gerekiyor mu ona? Çünkü öbür türlü ben sizin bu ödevi yapıp yapmadığınıza kanaat getiremem.
Tamam.
Yanlış anlama da internetten indirdiği bir tane PDF'i bana ödev diye yutturmaya çalışan insanlar olabilir. Ben bunların önünü kesmek için diyorum ki sizin sesinizin veya görüntünüzün bana ulaşması lazım.
Tamam hocam, tamam.
Ha ben bunu hiçbir yerde kullanmayacağım.
Tamam hocam.
Tabii ki bunları kişisel verilerinizi hiçbir yerde kullanmayacağız.
Tamam.
Hocam benim demek istediğim o değildi. Aslında dedim ya hani ilk önce biz PDF hazırlıyoruz.
Tamam.
Sonra işte hani dedim ekranı kaydedici bir bazı programlar var.
Evet.
Yanında da mesela kendi videomuzu da gösteriyor zaten.
Tamam.
Bu Zoom programı gibi.
Olabilir.
Onu PDF'i hazırladığımız PDF orada bazı fotoğraflar var. Mesela fotoğraf getirip de hani daha güzel olsun diye söyledim ben aslında. Onun o fotoğraflar üzerinde anlatıp sonra zaten
Yok, anladım. Yine aynı şey aslında aynı yere geldik. Fotoğrafları PowerPoint'e yerleştir. Her bir sayfaya bir fotoğraf yerleştir. PowerPoint ekranı dönerken sen anlat. Bunu da sesini kaydet, bana gönder.
tamam.
O şekilde yapacaksın. Evet, İbrahim bir sorusu var.
Tamam.
Sadık Hoca'yla bunu konuşabiliriz. Arkadaşlar sen ödevini hazırlarsın. 11 Mayıs günü saat 10'da ödevini sisteme yüklersin. Bu o kadar zor bir şey değil ki yani.
Uçman hocam, Uçman hocam.
Evet.
Biz yani kendimiz öğrenciler olarak Sadık Hoca'ya bir sürü sorumuz var.
Tamam.
Hocaya deseniz bir gün Zoom'dan, internetten görüntülü bağlantı yapsa biz öğrenciler sorularımızı hocaya sorsak olur mu hocam?
Şimdi şöyle, hocaların canlı bağlantı açma zorunluluğu yok. Fakat hocaların forumda sizin yazmanıza ve forumda sizin yazınıza cevap verme zorunluluğu var. Ders saatleri içerisinde. Örneğin hocanın dersi saat 10'da başlıyor, 12'de bitiyor. Siz 10-12 arası hocaya soru sorarsanız hoca buna cevap vermek zorunda. Tamam? Yazılı olarak ama hiçbir hoca canlı bağlantı yapmak zorunda değil.
Tamam, tamam.
Dolayısıyla biz herhangi bir hocadan hocam canlı bağlantı aç demeye yetkimiz yok. Ama sen hocaya bir soru sor forumda. Hoca da bu soruyu cevaplamazsa der ki hocam ben size soru sordum, siz bunu nasıl cevaplamazsınız? Ona cevap vereceksiniz. Hocalar sizin forumda yazdıklarınızda cevap vermek zorunda.
Tamam hocam.
Ben bunu Sadık Hoca'ya iletirim. Sadık Hoca size forumdan cevap verir.
Tamam hocam.
Ha şu oluyor, hoca devamlı forum içinde kalmadığı için cevabı sonra atabilir. Mesela saat 12'de bitiyor forum. Forum açık kalıyor. Saat 17'de atar cevabını. O zaman hoca cevap verdi olur. Yani ben Sadık Hoca'ya sorarım. Hocam öğrenciler forumda sana soru soruyorlar. Sen cevap vereceksin derim. Sadık Hoca tamam hocam diyecektir.
Tamam hocam.
Evet, Merve'nin dediği gibi Zoom'la ilgili bir tartışma var arkadaşlar. Şimdi Zoom'un güvenliği sıkıntılı olabilir ve dünya üzerinde en son rakamlar 530 milyon kişinin Zoom kullandığıyla alakalı. Dolayısıyla bu kadar çok veriyi Zoom saklamaya olabilir. Zoom'a kişisel verilerinizi vermeyin. Zoom'a girerken normal e-mail adresinin dışında başka bir şey vermeyin. Zoom'a kredi kartı bilgilerinizi vermeyin. Zoom'a özel bir şifre tanımlamayın. Zoom'da tehlikeli bir görüşme yapmayın. Zoom'da tehlikeli bir görüntü vermeyin. Size hiçbir şey olmaz. Ama sen bıçakla uğraşırken ben sana diyorum ki dikkat et bak bıçak elini keser derim. Sen de elini kesersen bu suç benim mi? Dolayısıyla bıçağı kullanırken nasıl dikkat ediyorsanız Zoom'u kullanırken ne dikkat ediyorsunuz? Tam tersi Merve ve Fatma Gül'ün gıyabını herkese söyleyelim. Zoom'un yasaklanması gibi bir şey söz konusu değil. Zoom hali hazırda dünyada en çok kullanılan toplantı programı. Ha biz az önce Uğur Hocalarla beraber Skype üzerinden görüştük. Dolayısıyla az sayıdaki insan 5-10 kişi Skype üzerinden mantıklı. Fakat 100 kişiye kadar Zoom desteklediği için biz Zoom'u kullanmak zorundayız. Zoom'da özel bir veri olmasın, Zoom'da özel bir görüntü olmasın, Zoom'da tehlikeli bir şey olmadıktan sonra Zoom size zarar vermez. Ha sen özel bir şey konuşacaksan WhatsApp'tan görüntülü ara, Skype'tan bağlan. Zaten bunların gerek WhatsApp'ın gerek Skype'ın açtığında yazar zaten. Kişisel verileri korunum sistemi var. Ama Zoom'da bu yok. Dolayısıyla Zoom'un yasaklanması söz konusu değil ama her şeyi her yerde kullanamazsınız. Otomobil yerine kamyon alıp da kamyonla okula gelemezsin. Adam güler sana kamyonla okula niye geliyorsun? Ama Zoom'u kullanmak için arkadaşlar çok sayıda insanın bir araya gelmesi Zoom için mantıklı olduğundan biz Zoom kullanıyoruz. Zoom'u özel işlerinizde kullanmayın. Özel işlerinizde Skype veya WhatsApp'ı kullanın, son derece güvenlidir. WhatsApp ve Skype son derece güvenlidir ve hiçbir şekilde hiçbir riski yoktur. Ama Zoom'un güvenlik riskleri vardır. Ha size risk kim ne zarar verebilir? Vermez. Ama ben bir A firmasının yetkilisi olarak rakip B firmasının Zoom görüşmelerini dinleyip onu kötüye kullanabilir miyim? Evet. Ama kimse benim dersimi, ya benim dersime herkes girsin. Ben şifreyi kaldırdım. Keşke herkes girsin. Beni ne kadar çok kişi dinlerse dinlesin. O yüzden biz dersler için Zoom'u uygun buluyoruz ama ders dışında özel görüşmelerinizi Zoom üzerinden yapmayın. Olur biter yani. Bu Zoom'un kullanılmaması demek bıçak kullanmayın demektir. Veya trafiğe çıkmayın. Trafiğe çıkmayın çünkü Türkiye'de koronadan şu an 1500 kişi öldü. Trafikte 15.000 kişi ölüyor. Siz koronadan saklanacağınıza trafikte saklanın. Biz nasıl trafikten vazgeçemiyoruz? Çünkü ihtiyacımız var hocam. Trafiğe çıkmasak olmaz. Doğru. Zoom'suz da bu iş olmuyor arkadaş. O yüzden bizim 5 hocamız şu an aktif olarak Zoom kullanıyorlar. Erdoğan Hoca video çekti. Erdoğan Hoca'dan ders alanlar için video çekti. Erdoğan Hoca videoda yayınlayacak. Biz 2 gün önce duyuru yaptık. Uygulamalı derslerde hocaların video çekip size atmasını istedik.
Hocalarımız bu konuda bilgiyi aldılar. Hocalarımız offline video çekip sizle paylaşacaklar. Bunları da o zaman göreceksiniz. Fakat hocaların sizle canlı bağlantı yapma veya sizin de hocalarla canlı görüşme zorunluluğunuz yok. Ben kendi derslerimde de şu an 100 kişiden 63'ü girdi buna. Kalan öğrenciler nerede? Yoklar. Dolayısıyla bu bir mecburiyet değil. Çünkü insanların hepsi bu sisteme eş zamanlı giremiyorlar. O yüzden biz dersimizi bugün kaydedip daha sonra inşallah yayınlayacağız. Ya her aracı her yerde kullanamazsınız. Dediğim gibi yani. Kışın palto, kışın mont aldın giyiyorsun. Çizme aldın giyiyorsun. Yazın plaja giderken çizmeye gidebilir misin? Gidemezsin. Şimdi evet Merve dediğin gibi vize sınavları uzaktan eğitimle ödev yoluyla yapılacaktır. Dersler, teorik dersler uzaktan eğitimde uzaktan eğitim sistemi üzerinden PDF ve formlar üzerinden yapılacaktır. Final sınavlarıyla ilgili bir karar alınmadı. Final sınavlarını nasıl olacağını Haziran ayında karar vereceğiz. Bu arada sürem bitiyor. Ben bu dersi tekrar açacağım, haberiniz olsun. Bir 5 dakika ara vereceğim. Ondan sonra tekrar derse devam edeceğim arkadaşlar. Sistem kapansa da tekrar geri giriniz.
Hocam ders mi anlatacaksınız?
Tıbbi bilişime geçiyorum.
Bilişim. Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Tıbbi cihaz dersi burada bitti arkadaşlar. Son sorularınızı alayım. Tıbbi cihaz dersini bitirdik. Tıbbi cihaz dersinde hemen bir tıbbi cihazı anlatıyorsunuz. 5 dakika videosunu çekiyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Bir 5 dakika ara verdikten sonra tıbbi bilişim dersinde görüşmek üzere arkadaşlar. İsteyenler ayrılabilirler. Zaten birazdan sistem kapanacak.
Çok teşekkür ederim hocam. Görüşürüz.
Son bir soru varsa alayım.
Yok hocam.
Ben buradayım.
Sağ olun.